Hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni yönetime de başarılar diliyorum. Benim ismim Kani Araz. Kırşehir Çayağzılıyım. Ee, bin dokuz yüz altmış bir doğumlu. Ee, evli iki çocuk babasıyım. İki de torun babasıyız tabii bu arada. Ee, serbest ticaretle uğraşıyorum. Mamak'ta şirketlerimiz var. Onlarla iştigal ediyoruz. İki dönem Mamak'ta belediye meclis üyeliği, e, başkan vekilliği yaptım. Yaklaşık olarak yedi yıldan beri de AK Parti'nin Ankara İl Başkanlığı'nda Seçim İşleri Başkan Yardımcısı olarak görevimi devam ettiriyorum. Federasyonumuzun kuruluşundan bugüne kadar da yine e, federasyonumuzda görevimize devam ediyoruz. E, bunun yanı sıra da Mamak Kırşehirler Derneği de başkanlığımızı şu anda başkan olarak görev yapıyorum. E, Allah nasip ederse bu yeni arkadaşlarımızla çok güzel Ankara'da faaliyet üreteceğimize inanıyoruz. Geçmişte beraber görev yaptığımız arkadaşlar, onlar da Allah razı olsun, bizim için çok güzel dostluklarımız oluştu. Ölünceye kadar da bu dostluklarımız devam edecek. Federasyon insanları bir araya toplayıp hemhal olabilecekleri, arkamızda böyle bir güç var olduğunu gösterebilecek topluluktan oluşuyor. Bundan dolayı da Sayın Başkan'a ve yönetimine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi aranızdan erken ayrılacağım için çok özür diliyorum. Daha önce programlanmış bir randevumuzdan dolayı ayrılmak zorundayım. Hakkınızı helal edin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.